Allah'ın cezası. Morfe. Yo tek değil, bir de burada var. Hangisi var bunun? Severim. İntikam iki kişi geldi uçarak. Buradan da sıktılar aynı.
Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün yeni bir içerikle karşınızdayız. Bugün sizlere yeni mod olan Runik gücün özelliklerini ve oyun içerisinde nasıl kullanılması gerektiğini anlatacağım. Ekranda görüldüğü gibi oyun bize 3 seçenek sunuyor arkadaşlar. İlk olarak rüzgar rününü ele alalım arkadaşlar. Ne diyor? Düşman mermilerinin hasarını azaltan bir rüzgar kalkanı oluşturur. Bunu şöyle görsel olarak göstereyim. Yediğin hasarı bir söylesene.
Çeyrek indirdi. Çeyrek vurdu.
Bir de alan dışında deneyelim. Alandan çık, bir de öyle vuracağım. Aradaki farkı görelim. Diğer özellik rüzgar takviyesi. Arkadaşlar bu hareket hızı ve şarjör hızını değiştiriyor. Ayrıca rakibin kurmuş olduğu buz duvarları yıkmanızda ekstra bir güç elde etmenizi sağlıyor. Bu yakın fightlarda çok işlevli olur. İkinci ürünümüz ateş ürünü arkadaşlar. Bunun özelliklerinden bir tanesi lav çemberi. Lav çemberini bir alana girmek için ya da dışarıdaysak ya da rakibe yaklaşmak için kullanırız. Bu bir. İkincisi de çarptığı kişileri yakıyor. Bunu görsel olarak göstereyim sizlere.
Lan yanıyorum. Ay.
Ateş ürününün ikinci özelliği arkadaşlar alevli mermi. Bu alevli mermiyle buz duvarlarına ateş ettiğimizde çabuk yıkılmasını sağlıyor. Bir de rakiplere ateş ederken ateşlere molotof etkisi düşük hasarlı ama yine canını alıyor. Üçüncü seçeneğimiz arkadaşlar kutup rünü. Bunun özelliği arkadaşlar bize cover alabileceğimiz ya da arkasına saklanabileceğimiz bir duvar oluşturmasını sağlıyor. Bu duvar mermilerle kolay yıkılmıyor ama yakın dövüş silahlarla çabuk yıkılıyor. Kutup rününün ikinci bir özelliği olan dondurucu mermi, rakiplere vurduğumuzda rakibin cam basma ya da varsa basılmış enerjisinin etkisini düşürür. Evet arkadaşlar, anlatımım sona erdi. Bu anlatımımı pratik olarak görsel bir gameplay ile sizlere sunmak istiyorum. Hepinize iyi seyirler. Videoyu beğenen arkadaşlar bir abone olup like atarsanız gerçekten çok sevinirim. Çok faydası olur. Çok teşekkürler.
Geveze nerede, ses çıkmıyor?
Bulur şimdi yersiz bir çıkış. Merak etme.
Ceviz mi?
He. Sakız.
O he sakız mı? O kim?
Gelen var mı lan?
Ben mi? Ha tamam anladım şimdi.
Hadi be. Tam uçtan tutunmuşken aşağı düştüm.
Buz yok mu? Direkt yukarı çık.
I need a weapon.
Bakın bakın.
Ay, git tavuğu aldı ya. Onu pompalıyla vuracağım. Nerede?
Oğlum iğne ucu kadar görüyorum. Çekilin ha. Lan sıkma. <laughs> Lazer falan hiçbir şey yok ya. Ya şu çocuğu biri silksin de kurtulalım.
Ne dedi?
Silksin silksin.
Sarsmak sallamak oğlum ya.
He.
Cikletin bir tersi. Ciklet diyor ya sen, onun bir tersi.
Abi şimdi keçili var ya, götü var ya. Sallanıyor böyle. Aa burada bot var.
Ya keçi ne alaka şimdi?
Ne?
Ban yemiyor, konfi bulmuşlar yine.
Yapıyorlar ha.
Ne güzel ban yiyordu, oyun temizlenmişti ama.
Yapıyor mu şerefsizler yine?
Hayırlısı bakalım ne olacak. Buna da çözüm bulurlar mı?
Profilde eşek var, üstünde leopar var. Leopar. Oğlum. Eşek şey yok muydu?
Aklıma eşekle aslanın hikayesi geldi.
Ha, o tehlikeli. Tehlikeli. Bak biri etçil, biri otçul, haberin olsun. <laughs> Anladın değil mi sen? Lazer bile yok.
Kalan sayıya bakmayın. Kalan sayıya bakmayın.
Araç var, araç var, araç var. Gitme, gitme, gitme. Pusu attılar.
Lan pusu pusu.
Marked a location.
Yerde yeni girmiş gelin gibi ne korkuyorsunuz be?
Ne kişiymiş le?
Abi tek kişi.
Allah'ın cezası. Morfenyus. Göğe sıktım le. Yo tek değil, bir de burada var.
Marked a location.
Allah'ın hitmanı. Lan oğlum niye iniyor? Yürüyerek gel lan. Oo kankisi varmış. İntizam. Kankisi var bunun. Severim. Bitti mi?
Hayır hayır baygın.
Daha da kankisi var o zaman.
Tamam ben aldım çünkü. Aha buggy geliyor, buggy geliyor arkadan. Arkadan buggy geliyor. Uçarak geliyor hem de. İki kişi. İnsan iki kişi geldi uçarak.
Geldiler.
Kendi arkanla adamın arkasını karıştırdın.
Tamam geldi leş. Leş geldi bana, tamam. Bittiler.
Ya İntisap abi pro ya.
Ne yapıyorsunuz lan siz? Adam ne kadar skop var hepsini toplamış. Bit pazarı kuracak şerefsiz. Şuna bak.
Fakir fakir fakir.
Bakın. <laughs> Hızlı git.
Fakir.
<laughs>
Fakir fakir fakir.
Shift'e git. Kuyruğun takılıyor. Fakir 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 fakir.
Fakir.
Seni geçiyorum ama ha. <laughs> Fak fakir fak fakir fak fakir.
Abi ben maskara evi var ya, dörtlemeseydim buz diyarını 7 yapardım ha.
İki deliyle yolculuk ne kadar sağlıklı olur acaba?
Dört demeseydim.
Bu mas.
Yukarıdan mı gelecekler? Ya o drop'u bastılar herhalde, gel. Aa burada kasıyor lan. Orada kasmıyor, burada kasıyor bak.
Bas.
Burada aa sıktılar. Oo severim. Neden? Toki'den sıktılar.
O, abi onun tepesinde birileri vardır, gel gel.
Oradan drop'a deniyor herhalde ya. Gel intizam. Fakirler öldürme ya.
Evet o.
Hayır Arapmış öldür.
Vuruyorum da yok.
Vallahi benden iki tane yediler. Yemesinler alana.
Geçemeyeceğim.
Göremiyorum. Ha adam orada. Düşürdün mü?
Baygın ama görüş yok.
Nerede?
İçeri girmeye çalışacağım. Aynen içeri giriyor. Camdan görüyorum ben. İki tane yedi benden. Aa çıkmış lan adam aşağıda. Küçüğe geçmiş bak şurada.
Marked a location.
Aa evet.
Önlerine geçip alan sınırında ben bunları karşılayacağım.
Bize bakacak ikinci pencerede.
Üstte en üstte. Buraya geçti. Hadi şurada.
Marked a location.
Biri orada da diğeri başka yerden kesebilir bizi ya.
Ya sıkabilirdik.
Yine oraya geldi.
Abi önden sıkacak ha.
Marked a location.
Önden çıkacak.
Diğer odada lan o.
Ya TikTok videosu çıkaracağız. Üste üste üste.
Kankileri bastı.
Watch out!
Info ver bir daha.
Bilmiyorum. Bak önümüzde bir yerlerde.
Ya yine mi vereceğiz ya? Yatmış olabilir ha.
Üstte sıktılar.
E buradan da sıktılar aynen. Ya İntizam adamları niye öldürüyorsun? Ha biri burada.
Watch out!
İntizam tam senlik. Ne yapıyorsun oğlum? Manyak mısın? Duvar koydu adam.
Canı yok. Canı yok.
Canı yok. İki tane de benden yedi.
Videoyu beğenen arkadaşlar bir abone olup like atarsanız gerçekten çok sevinirim. Çok faydası olur. Çok teşekkürler.
Bana desteğe gidiyor.
Marked a location.
Anladın? HS'si var. Yeşil aynen. Aynen. Baygın. Geldi mi intizam ki?
Geldi geldi.
Tamam onu çekti baygını.
Oğlum ben çok yoruldum. Adamları göremiyorum ya.
Vallahi en son biri şuradaydı.
Marked a location.
Onu sislemişler bak.
Sis attı sis.
Şu duvar kurdukları yerde ya.
Marked a location.
Yaklaşalım biraz gel. Aa lan adam önünde. Şurada biri şurada.
Marked a location.
Bir de taşta gördüm sanki. Oğlum ne yapıyorsun?
Oradan ateş geliyor. Altımızda da var.
Altımızda var biri de taşta bak taşta.
Bize bakıyor ya.
İntizam şu taşta.
Marked a location.
Abi şurada şurada.
Watch out!
Şuradakinden korkuyor.
Siz infoyu kime veriyorsunuz?
Var ya.
Oo, AVM'si varmış İbnetör'ün.
Marked a location.
Geliyor abi.
Abi abi yardım.
Beni görmedi dur. Oğlum az canı var çık vur çık vur. Ha, tamam şey aldı. Bitir onu bitir onu. En sağda. Sağdakini gördün mü? Çok güzel.
Evet gördüm gördüm.
Bir o mu kaldı aynen. Tamam. Oraya bomba atsana.
Atacağım atacağım.
İntizamı yıkacaklar. Duvar kurdu şerefsiz.
Ya onu şey yapacağım ha.
De o. Büyük ihtimal. Hop. Lan nasıl düşmedi? Canı yok. Koş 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 koş. Abi neye dur? Gözünü seveyim. Reza ile Pavio. İki kişiymiş la bunlar. Ben tek biliyorum ha. Öyle raşladım. <laughs>